Kadının kocasında bir mehir veya çeyizi varsa her yıl bunun zekatını vermesi gerekir mi? Gerekmez mi? Yoksa çeyizi mesela on yıl sonra aldığında geçmiş yıllar için zekatını vermesi mi gerekir? Yoksa gerekmez mi? Bu meselede alimler arasında bir ihtilaf vardır. Tabii ki şu anda Mısırlı kadın veya başka bir kadın hakkında konuşmuyoruz. Çünkü Mısırlı kadının çeyizi sadece eşyalarından ibarettir. Ancak bu durum bazı ülkelerde, örneğin Körfez ülkelerinde veya başka yerlerde kadının on bin, yüz bin, iki yüz bin, bir milyon veya daha fazla ya da daha az bir çeyizi olabileceği yerlerde geçerli olabilir. Bu para kadının çeyizi ise bu paranın zekatı verilmesi gerekir mi? Kadının her yıl bunun zekatını vermesi mi gerekir? Yoksa aldığında geçmiş yıllar için mi vermesi gerekir? Yoksa sadece bir kez mi zekat vermesi gerekir? Yoksa hiç mi gerekmez? Aslında bu konuda zekat vermekle ilgili olarak burada alimler arasında görüşler vardır. İlk görüş Hanefi mezhebinden İmam Ebu Yusuf ve Muhammed, Şafii ve Hanbeli mezheplerinin genel görüşüdür. Tüm bu alimler kadının çeyizinin zekatını vermesi gerektiğini söylemişlerdir. Ancak her yıl bunu çıkarması gerektiğini belirtmişlerdir. Şafii mezhebinde çeyizi almasa bile İmam Şafii kadının her yıl çeyizinin zekatını vermesi gerektiğini söylüyor. Ancak Ebu Yusuf, Muhammed ve Hanbeliler kadının zekat vermesi gerektiğini fakat parayı aldığında geçmiş yılların zekatını çıkarması gerektiğini belirtmişlerdir. Yani gerçekten de kadının zekat vermesi gerekiyor. Ancak örneğin çeyizi on yıl sonra aldığını varsayalım. on yıl sonra on yılın zekatını çıkarır. Ancak İmam Şafii rahmetullahi aleyhe göre kadın parayı almasa bile her yıl zekatını vermelidir. İkinci görüş ise Malikiler, İmam Ebu Hanife ve İmam Ahmed'in bir rivayetidir. Ve bu görüş doğrudur ki kadının mehir zekatını ancak onu aldığında ve üzerinden bir yıl geçtiğinde vermesi gerekir. Yani bizdeki görüş ne diyor? Diyor ki eğer kadın mehri on yıl veya yirmi yıl sonra alırsa ona asla mehri çıkarması gerekmez, ister peşin ister vadeli olsun. Hatta Malikiler de der ki eğer bunu zekattan kaçmak için yaparsa, örneğin kocasından alacağı olarak yüz bin lirası varsa, diyor ki eğer alırsam her yıl zekatını vermem gerekecek. Hayır, ben onu onda bırakıyorum. Bu görüşe göre parayı aldığında zekat vermesi gerekmez ancak parayı aldığında ve üzerinden bir yıl geçtiğinde o zaman zekat vermesi gerekir. Geçmiş yıllar için mehir kocada olduğu sürece bu para için zekat yoktur. İslam alimi İbn Teymiye rahmetullahi aleyh kadının kocasında olan mehri hakkında sorulduğunda, örneğin kadının mehri kocanın üzerinde kalması ve yıllarca kocanın yanında kalması durumunda kadının bunu talep edememesi için aralarında ayrılık olmaması gerektiği söylendiğinde İbn Teymiye rahmetullahi aleyh size birisi soruyor ona. Şöyle diyor.
Kadın mehrini kocasından talep ederse koca onu boşayabilir veya kadın ondan uzaklaşabilir ya da koca onu kızdırabilir ve ona zarar verebilir. Bu gibi durumlar olabilir. Ancak bir süre sonra koca bu mehir karşılığında ona bir mülk, araba veya başka bir şey verebilir. Peki kadının geçmiş yıllar için mehrin zekatını vermesi gerekir mi? Yoksa onu aldığında yeni bir yılın geçmesi mi gerekir? İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh bu konuda cevap vermiş ve alimlerin görüşlerini zikretmiştir. Ve dedi ki en zayıf görüş kadının geçmiş yıllar için onu alamadığı durumda bile zekat vermesini zorunlu kılan görüştür. Yani bu mevcut en zayıf görüştür. İlk görüş ise kadının zekatı namazla birlikte vermesi gerektiğidir. Ve hatta koca vermek istemese bile bu görüşe göre kadının zekat vermesi gerekir. Tabii ki bu görüş İbn Teymiye'nin dediği gibi batıldır. O en yakın görüşün iki şeyden biri olduğunu söyler. Ya kadına bir yıl için zekat vermeyi zorunlu kılmalıyız. Örneğin bu para kocasında on yıl boyunca durdu diyelim. O zaman ilk aldığı anda bir yıl için zekat verir ya da yeni bir yıl başlatır. Ve bu doğru görüştür. Kadının mehir parasının zekatını vermesi gerekmez. Ancak mehir parasını aldıktan sonra bir yıl geçerse zekat vermesi gerekir. Bu borçtan farklıdır. Neden? Çünkü örneğin birinin bana borcu varsa benim zekat vermem gerekir. Neden? Çünkü para başlangıçta benimleydi, sonra ona gitti. Ancak mehir parası Mehir parası kadının başlangıçta hiç sahip olmadığı bir şeydir. Yani kadın mehir parasına sahip olmadı ve sonra onu kocasına vermedi. Hayır, bu baştan beri onun üzerindeydi. Dolayısıyla gerçekte kadın bu paraya sahip olmadı. Bu nedenle kadın mehir parasını kocasından bir yıl, iki yıl, on yıl, yirmi yıl sonra aldığında bu durumda yeni bir yıl başlatır. Yani yeni bir yıl başlar. Eğer bu para onun elinde bir yıl kalırsa o zaman zekat çıkarır. Aksi takdirde bu durumda ona zekat düşmez. Bu birçok alimin görüşüdür ve Allah en yüce ve en bilge olandır.